Sana 5 şey tavsiye edeceğim. Ölüme nasıl bakacaksın? Azrail'e nasıl bakacaksın? Bu dünyada saadet, mesut olmak, mutlu olmak, huzurlu olmak istiyorsan bir arkadaşı gelmiş ona demiş ki ey İbrahim, Azrail karşına gelir dikilir. İbrahim Ethem Hazretlerini hepimiz tanırız. Dünyayı kalbinden çıkarmış, nefsini yenmiş, şeytanı alt etmiş ve Allah'ın yoluna revan olmuş. Bir Allah dostu, bir alim, bir veli, sahabilerden sonra gelen nesilden çok ders almış. İmam-ı Azam gibi büyük zatlardan ders almış. Hem bir büyük alim hem bir Allah dostu. İbrahim Ethem Hazretleri'nin bizim hayatımızda o kadar çok yeri var ki bir dostu, bir arkadaşı gelmiş ona demiş ki ey İbrahim, sana özeniyorum, sana imreniyorum. Sen insanların peşinden koştuğu dünyayı kalbinden çıkardın. Dünya zevklerini, dünyanın telaşlarını kalbinden sildin. Allah'ın dostlarını seçtin ve içinde Allah sevgisi coşuyor. Allah yolunda gidiyorsun. Ancak ben nefsimin peşindeyim. Nefsim beni günahların içerisine batırıp batırıp çıkıyor. Nasıl kurtulayım? Ne yapayım? Der. Tövbe ediyorum ama tövbemi de tutamıyorum. İbrahim Ethem Hazretleri der ki sana 5 şey tavsiye edeceğim. Eğer bunları can, can kulağıyla dinlersen ve dediğimi de yaparsan nefsin seni terk eder ve Allah yolunda devam edersin. Peki nedir bu 5 şey diye dostu ona sorar. İbrahim Ethem Hazretleri ilk tavsiyesi, günah işleyeceğin zaman Allah'ın yarattığı rızkı yemeyeceksin. Çünkü hem Allah'ın verdiği rızıkları yiyeceksin hem de Allah'a isyan edeceksin, karşı geleceksin. Bu olmaz. Bu insanlığa da sığmaz. İkincisi, günah işleyeceğin zaman Allah'ın mülkünden dışarı çık, başka yerlere git. Çünkü hem Allah'ın mülkünde oturacaksın, hem Allah'ın mülkünde misafir olacaksın, hem de ona isyan edeceksin. Bu bir nankörlük, insanlık dışı bir davranıştır. Üçüncüyü de günah işleyeceğin zaman Allah'ın görmediği bir yere git. Orada günah işledir. Çünkü Allah'ın huzurunda günah işlemen gafletin de ötesinde bir çılgınlıktır ve insanlık dışı bir davranıştır. Dördüncü tavsiyesini şöyle yapar. Hiç beklemediğin bir anda, hiç ummadığın bir anda Azrail karşına gelir dikilir. Hadi gidiyoruz der. Ey Azrail de, sen çok vakitsiz geldin. Çünkü ben daha çok işlerim var. Bunlara uğraşırken namazımı terk ettim, ibadetlerimi bıraktım, tövbe istiğfar edemedim. Şimdi git işlerimi bitireyim, kaza namazlarını da kılayım, ondan sonra gel de. O adam diyor ki ya İbrahim, ben nasıl diyeyim Azrail aleyhisselam gelirse sen git, ben işlerimi toparlayayım, kendimi ölüme hazırlayayım, öyle gel, bunu diyebilir miyim? Bunun üzerine İbrahim Ethem Hazretleri Azrail'e şimdi git sonra gel diyemeyeceğini bildiğin halde nasıl rahatlıkla günah işleyebiliyorsun? Ağlar dostu ve beşinciyi sorar. Öldükten sonra dirileceksin, mahşer yerine gideceksin, sevapların ve günahların mizanda, terazide tartılacak. Eğer sevabın hafif gelir, günahların ağır gelirse melekler, yani Allah zebanilere emir verecek. Onu tutun, bağlayın, sonra da onu cehenneme atın. İşte o zaman zebanilere karşı bir diren, ellerinden kaç ve cehennemden kurtulmaya çalış deyince adamcağız ağlar ve hiçbir şey konuşmadan İbrahim Ethem Hazretleri'nin yanından ayrılır gider. Şimdi bütün burada karşımıza çıkan bir hakikat var. İnsanın başında büyük bir beladır. Şeytan ve nefsi. Bunlarla nasıl baş edecek? Kulağımızı şimdi de Bediüzzaman'a verelim. Bırak bir çare feryadı. Bir çare, çaresiz kalmış insan diyor. Feryadı. Ağlamayı, inlemeyi, sızlamayı bırak. Beladen gel tevekkül kıl. Gel Allah'a tevekkül et, Allah'a dayan. Belalar içerisinde yüzüp durma. Zira feryat, yani feryat-ı figan edersen, ağlarsan, inlersen, sızlarsan, bela ender, hata ender, beladır bir. İç içe belalar, iç içe hatalar, iç içe yanlışlar içerisinde olursun. Bela vereni buldunsa senin başına şeytanı, nefsi ve diğer musibetleri musallat eden, seni imtihana tutan o gücü, o kudreti buldunsan ata ender, safa ender, beladır bu. O zaman ikramlar gelir, safalar gelir, nimetler gelir, saadetler gelir. Bırak feryadı. Bu feryadı figan etmeyi, ağlayıp sızlamayı, dövünmeyi bırak. Şükür kıl, manendi belabil, deme keyfinden güler, hep gül mül. Feryadı figanı bırak diyor. Bülbüller gibi diyor. Onlar keyfinden gülerler, ne keyfinden gülerler, ne de neşesinden ötüp dururlar. Bülbülün bir derdi vardır, güle aşıktır. Gel bulmazsan, yani bela vereni bulmazsan, sana o belaları, o musibetleri gönderen bulmazsan, bütün dünya, dünyanın tamamı cefa ender, fena ender, beladır bir. Dünya başına bela olur, musibet olur, cefalar, eziyetler, sıkıntılar, dertler, kasabete iç içe olur. Cihan dolusu bela başında varken ne bağırırsın küçük bir beladan, gel tevekkül kıl. Senin başındaki belalar çok küçük. Büyütme onları. Şeytanın vesvesesi, nefsini aldatması, başına gelen bir takım sıkıntıları bırak. Yani gel tevekkül kıl. Tevekkülle belanın yüzüne gül, ta o da gülsün. Belanın yüzüne gül çünkü göndereni biliyorsun. Göndereni bildikten sonra belanın yüzüne gül, bela da senin yüzüne gülsün. O güldükçe bela senin yüzüne, sen belanın yüzüne güldükçe eder tebettül, değişir. Ne olur? Huzur olur, saadet olur. Göndereni biliyorsun ya. Bil ey hodyam insan, bil ey hodyam, bencil, kendisini düşünen, çıkarını, menfaatini, keyfini düşünen, bu dünyada saadet, mesut olmak, mutlu olmak, huzurlu olmak istiyorsan terk et dünyada. Yani kalbinde dünyayı bırak, kalbinden dünyayı çıkar. Demek terki gerektir. Yani dünyayı kalbine koyma, onu terk ettir. Her iki halde bu dünyada, her iki halde dünyada kalbine dünyanın sevgisini, malın, servetin sevgisini koyma, bırak. Terki demek. Nasıl terk edeceksin?
Hüda mülkü. Bu kainat Allah'ın, dünya Allah'ın. Onun izni, onun namıyla bakmakla. Onun izniyle bak. Helal daire, meşru daire, keyfe kafidir. İhtiyaçların karşılarsın. Harama gidip de niye kendini perişan ediyorsun? Ticaret istiyorsan, yani burada bir kar güdüyorsan, bir şey kazanmak istiyorsan, şu fani ömrünü bakiye tebdile. Ya bu geçici ömrünü, fani ömrünü, sayılı ömrünü bekaya tebdil et. Yani ömrünün dakikalarını, senelerini Allah'ın rızası istikametinde kullan. Eğer nefsine talipsen, yani her türlü keyif, zevk, eğlenceye talipsen, çürüktür. Hem temelsiz de nefsin bir gün bitecek. Gençliğin gidecek, dinçliğin gidecek, sağlığın, sıhhatin gidecek. Çürük. Eğer afakı istersen, yani kendinin dışında dünyayı, kainatı, gördüğün her şeyi istiyorsan, fena damgası üstünde. O da bitiyor. Dünya da eskiyor, hadiseler de bitiyor. Dünya da yaşlanıyor. Yani sen içinden dışarıya baktığın zaman da dış dünya da sana dost değil. Demek değmez ki alınsa, yani bu dünyayı aldın, topladın, biriktirdin. Bunun bir anlamı yok, bunun bir değeri yok. Çünkü maldır hep bu çarşıda. Bunların hepsi bu çarşıda geçici bir servet. Öyleyse geç, iyi mallar dizilmiş arkasında. Ebedi mallar, baki mallar, sonsuz mallar, servetler arkasında dizilmiş seni bekliyor. Ölüme nasıl bakacaksın? Azrail'e nasıl bakacaksın? Ebedi hayata geçişe nasıl bakacaksın? İşte şiirimsi ifadeler, manzumeler yine üstattan. Dikenli yolda tayran ederim. Dikenli yolda dolaşırım, gezerim. Sen gibi basmam. Yani dikenli yollar, günahlar, haramlar, nefsinin, şeytanın seni teşvik ettiği yollarda uçarak giderim dikenli yollarda. Sen gibi basmam. Ferşten arşa şükran ederim. Sen gibi asmam. Yani ferşten, yeryüzünden arşa kadar şükran ederim. Bütün nimetlerle dolu sen gibi diyor. Basmam, asmam. Mevte, ecele dost bakarım. Sen gibi korkmam. Ölüme, ecele, Azrail'e dost bakarım. Sen gibi korkmam. Kabre gülerek girerim. Sen gibi korkmam. Niye? Ebedi hayatın, ebedi saadetin, cennetin yolu oradan geçiyor. Korkmana gerek yok. Zaten korktuğun zaman da senden vazgeçmiyor ki. Korkma ölümden, ebedi varsın. Öyle değil mi? Ejder ağzı, vahşet yatağı, hiçlik boğazı, sen gibi görmem. Yani bir ejderhanın ağzı gibi bir vahşetin, bir dehşetin, bir korkunç bir yer gibi görmem. Hiçlik boğazı olarak görmem. Yani öldükten sonra yok olacağım, gideceğim görmem. Ahbaba kavuşturur beni. Kim? Ölüm. Beni dostlarıma, sevdiklerime kavuşturur. Allah'a kavuşturur, Mevla'ya kavuşturur. Kabirden darılmam, sen gibi kızmam. Kabirden darılınca, kabre kızınca, kabre girmekten kurtulacak mısın? Nasıl bakarım kabre? Nasıl bakarım ebedi hayata? Rahmet kapısı, nur kapısı, hak kapısı, ondan sıkılmam, geri çekilmem. Yani imanla kabre girdikten sonra arkasında rahmet var, nur var, hak var, hakikat var, Ebedi bir hayat var. Bismillah diyerek çalıyorum. Arkama bakmam, dehşet de almam. Dünyaya sırtını dönmüşsün, kabir kapısından ebedi hayata, ebedi saadete geçiyorsun. Elhamdülillah diyerek rahat bulup yatacağım, zahmeti çekmem, vahşette kalmam, vahşette, dehşette kalmam. Allahu Ekber diyerek ezanı haşri, mahşer ezanını işitip kalkacağım. Mahşeri ekberden çekinmem, mescidi azamdan çekinmem. Herkesin toplandığı, herkesin buluştuğu ve dostun dostuyla buluştuğu, müminin Rabbi ile buluştuğu, peygamberine kavuştuğu bir an, bir yer. Nasıl gideceğim? Lütfi yazdan, Allah'ın lütfuyla, Allah'ın ihsanıyla, nur Kur'an, Kur'an'ın nuruyla, feyzi iman, imanın feyzi, imanın yardımıyla, sayesinde hiç üzülmem, durmayıp koşacağım. Arş-ı Rahman zilline, arş-ı Allah'ın arşının gölgesine uçacağım, sen gibi şaşmam inşallah. Nefsin ve şeytanın hilesinden, tuzağından, bizi kendi kontrolü altına almasından ancak bu şekilde tevekkülle, Allah'a imanımızla, ölümden korkmamakla. Çünkü biz burada misafiriz. Misafir olan kimse ne yapar? Bir şey getirmemiş ki giderken götürsün. Ev sahibinin izniyle çalışır. Ev sahibi izin verirse o misafirlik biter. Kendi ezeli ve ebedi sonsuz mekanına döner. Rabbim bize hem İbrahim Ethem Hazretlerinin tavsiye ettiği gibi günahtan uzak kalmak, hem de Üstadın tavsiye ettiği gibi nefsin elinden kendimizi kurtarmaktan Rabbim bizi inşallah İbrahim Ethem Hazretleri gibi nefsin elinde işkence çekmekten, Üstadın bahsettiği gibi ölüme, geleceğe, ahirete dostça bakmaktan bizleri inşallah Rabbim ihsan eylesin, lütfeylesin.